Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. iki yüz kırk liralık kazı kazan kartımız var. Onları kazıyacağız. beş yüz matikten başlayalım. İlk sıramız boş. Evet, ikinci sıramızda on T L. Evet, üçüncü sıramızda on T L. Evet, dördüncü sıramızda on T L. Evet, buradan otuz T L çıktı arkadaşlar. otuza katlıya geçelim. otuz yedi, kırk dört, on dört, yedi ve on yedi. otuz altı, otuz yedimiz var. yirmi altı, kırk dört, altı, yirmi sekiz, yirmi bir, yedi, yirmi dokuz, dokuz, yirmi dört, on beş, on dördümüz var, evet, on dokuz, evet. Rakamlardan bir şey bulamadık arkadaşlar. Bonus, atnalı, elmas, kolye. Evet. Altın gole geçelim. beş attık. altı yedik. dört attık. altı yedik. Evet. iki attık. dört yedik. dört attık. yedi yedik. Gol geliyor mu? Gelmiyor. Evet, yedi yedik. üç attık. beş yedik. üç attık. sekiz yedik maşallah. Evet. Gol atamadık burada arkadaşlar. İnşallah burada atarız. iki attık, beş yedik. iki attık, altı yedik. Evet. iki atıyoruz ama. beş attık, altı yedik. dört attık, beş yedik. üç attık, sekiz yedik. <laughs> altı attık, yedi yedik. Ne atarsak bir üstünü yiyeceğiz. Evet. yedi attık, sekiz yedik. Bu da boş. Milyonerlere geçelim. kırk beş, on iki, yirmi üç, kırk üç ve otuz dört arkadaşlar. kırk, kırk sekiz, otuz üç, otuz dördümüz var. beş, otuz iki, kırk bir, otuz, on üç, on ikimiz var. otuz beş, on dört, yirmi, kırk üç. Evet, kırk üçümüz var arkadaşlar. elli T L. kırk dokuz, yirmi iki, on bir. Evet. Buradan elli T L çıktı arkadaşlar. on yedi, üç, on altı, altı ve yirmi bir. Evet. Bol bol bulmak dileğiyle. kırk iki, on üç, yirmi beş, yirmi iki, dokuz, iki, otuz altı, on bir, beş, evet altımız var. kırk yedi, on sekiz, evet on yedimiz var. yirmi sekiz, kırk sekiz, kırk altı ve son rakamımız on dokuz. Evet, buradan da çıkmadı. iki yüz kırk T L kazıdık. elli, otuz, evet seksen lira para çıktı arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.